Hepinize yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Ters Maske. Bugün BalonCraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bir de yorum atarsanız ben de o güzel yorumlarınıza ilk üç dakika içinde çok güzel bir kalp atacağım. Kalp attığımın bildirimi çok şanslı arkadaşlara hemen gelecektir. Eğer kalp bildirimi almadıysanız arkadaşlar merak etmeyin. Ben bütün yorumlarınızı okuyorum. Atabildiğim kadar kalp atmaya çalışacağım size. Çünkü artık kötü balonlardan kurtulduk. İşte bu kadar, az daha var ya. Biraz daha bu tarafa doğru gitsem. Eee, çukurun içine düşüyordum, dur. Aha lan kötü balon kafaya bak. Çıkacağım buradan lan diyor. Aa baksanıza ben bundan kurtuldum diyorum. Dünyadan aşağı düştü diyor. Ya End hapishanesinden kaçmaya çalışıyor galiba arkadaşlar. Kesinlikle kaçamaz. Oraya gitti mi artık daha dönüşü yok arkadaşlar. Yani çok profesyonel Minecraft bilginizin olması lazım. Ee, balon kafada Noob'la konuşuyor. Evet Noob, seni alacağım yakında oradan diyor. Bir dakika, ne konuşmuşlar? Ben attım ya, o bir şey yapamadı. Ne pro benim ya. Yaşlı Monuk ne yaptı diyor. Bak balon dedeyle nasıl konuşuyor ya. Bir şey mi dedin diyor. Bak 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 bak. Allah Allah. Arkadaşlar. Valizini topla, getireceğim yakında dedi. Köyü birazcık düzelteceğiz. Biliyorsunuz bir savaş haline dönmüştü köy. Vallahi var ya neler neler oldu. Bu burada anca Minecraft oynasın ya. Şş, kalk la. Balon kafa kalksana, baksana. Ya odanı topla bari ya. Gel biraz bu köyü patlatalım. Ya sen niye köyü patlatıyorsun la? Oğlum kafandaki ne öyle? Nen var ya sana ne? Bak. Git buradan mı? Aa nasıl konuşuyorsun balon kafa? Vallahi var ya bak. Seni de atarım end portalına. Dur lan gel lan buraya. Gel gel. Gel kaldırayım seni. He? Ne oldu? Ya şunları al. <laughs> Ne yaptım ben? Balon kafa benim bir suçum yok. Artistlik yapma bak. Yok yok ben bir şey yapmadım. Arkadaşlar bir tane bloğu eksildi. Vallahi var ya. <laughs> İnşallah benden bilmez. Neyse. Tavşan nerede ya? Vallahi galiba tavşan da yok ettim de. Arkadaşlar şimdi ilk önce kendi evimi bir düzenleyeyim. Bakın buradaki yüzüm mahvolmuş. Ya da bu benim evime ben benzemiyor ki. Bu nasıl bir ev ya? Kötü balon kafada uğraşsın arkadaşlar. Kılalım ben hapishanedeyim diyor. <gasps> Ödüm koptu. Ne oldu, ölmedim. Korkak. Çık şuradan. Heh, tamam. Oh be. Yemin ederim var ya az daha az daha ölüyordum. Ya bu nasıl bir ev ya? Ben bunu düzeltmeyeyim ya. Noob gelsin göreceksin sen diyor. Sipariş verdim diyor kötü balon kafada. Vallahi arkadaşlar ne sipariş verdi bilmiyorum ama ya şurayı düzelt düzelt. Vallahi bak ben düzeltirsem bir şeyleri kırarım. Mesela böyle. Heh, kır şunları. Dur dur. Ya dursana iki dakika. Şunu da kır. Kır şunları. Bak yavaş kır ki. Şey Allah senin ev gidiyor iyicene balon kafa. Hatıra ya bunlar. Ya öyle bir şey olabilir mi ya? Bari şöyle düzelt. Zaten çimenden yerim var. Allah'ım ya Rabbim bak. Tamam burayı sen düzelt. Karışmıyorum ben. Karışmıyorum ben. Okula doğru gideceğim. Arkadaşlar boşu boşuna bununla böyle dalaşmayalım. Ben okulu düzelteyim. Kötü balon kafada end portalından çıkmasın. Siz dediniz ki üst tarafı arkadaşlar kapatın. Üst tarafını kapatacağım. Haberiniz olsun. Şimdi sizin gözünüzün önünde kapatayım. Şurayı da şöyle kırarsam. Allah'ım ne yaptım ben? Noob maske bir şey yapmayacağım ya, şaka yaptım. Tamam tamam gel gel. Anladım şakanı, anladım. Çık bakayım oğlum, koca kafanı çek de şunu koyayım be. Vallahi var ya okulda patlattın. Niye patlattın lan sen okulu? Ben yapmadım ya, zaten sen hiçbir şey yapmıyorsun ki.
Vallahi hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Her şeyi başka biri yapıyor. Kendisi patladı diyor. Niye vurdun ya? Bak vurma vurma. Artisti yapmıyorum zaten. Balon kafa vallahi bak yemin ederim. Kötü balon kafa gitti diye bana böyle kötü <laughs> davranıyorsun. Yani yerini aratmamaya mı çalışıyorsun? Ne yapıyorsun anlamadım ama bak şurada niye çıkamıyorum ben? Tamam şöyle. Anam blok bitti. Heh, tamam şu okulu bir tamir edelim. Şimdi portalın üstünü kapatacağım ki ne olur ne olmaz bir anda kaçar maçar uğraşmayalım. Galiba benim yaptığım yeri kırmış mı acaba? Evet bak işte. Bu tam trollük değil mi? Ben bunu bir trolleyeyim arkadaşlar ya. Tam kurtulamadık kötü balon kafadan ama iyisi de rahat durmuyor ki. Evet ya noob, bunun beyni yok. Baksana kendi kendine ko- Ya ben bunu bir... Yok yok arkadaşlar. Trolleyeyim trolleyeyim. Bu video şöyle bir on bin like gelirse balon kafayı trolleyeceğim. Neyse buradaki camları da koyarız. Şimdi portala doğru gidelim hemen arkadaşlar. Şöyle anam! Ne oluyor öyle? Portaldan mı çıktı o? Yo tamam. Akşam olmuş diyor. Dur bekle de bekle bekle. Şurayı bir kapatayım. Ne olur ne olmaz. Çıkar mı kar? Sakin ol. Sakin ol. Neyse uyuyacağım ben diyor. Ya balon kafa vallahi var ya bir anda akşam çöktü. Ne oldu? Lan bana bak kel noob. Kel kötü iyi bir şeyler yapan noob. Vallahi seni mahvederim he. Kılalım özledim sizi diyor. Arkadaşlar konuşmaları hala giriyor. Hala kurtulamadık bundan. Baksana akşam oldu bu hala uyuyor. Ya baksana yaratıklara bak, bunlar var ya çok tehlikeli. Balon kafayı bu şekilde trollemiştik ama başımız belaya girmesin. Ya kalk kalk. Kalk kalk, kötü balon kafa neler yapmış. Kalk kalk. Senin bütün elmaslar gitmiş. Şaka yaptım şaka yaptım şaka yaptım. Şaka yaptım vallahi şaka yaptım. Şakaydı şakaydı. <laughs> Nerede güzel lan, şaka yaptım şaka yaptım. Ya bu saatte uyandırdın. Yok uyandırmadım. Dur bekle şunları bir ayarlayalım. Heh, git bakayım abicim sen. Bir şey olmadı lan, siz nasıl yürüyorsunuz? Bu Minecraft iyice ne ayvayı yemiş vallahi. Balon kafa kaç kaç. Kaç, yaratık geliyor. Lan yaratık geliyor. Gel buraya. Hareket edemiyorum. Lan nasıl hareket edemiyorsun? Hareket et. Ah! Öldürmeye çalışıyor beni. Ah öldürdüm tamam. Oh be nasıl hareket edemiyorsun? Anam! Uuu! Uuu! Uuu, bu ne? Arkadaşlar kötü ba balon kafanın heykeli geldi yemin ederim. Abi biz şaka yaptık sana gerçekten. Allah! Ters maske kaç, bu ne? Arkadaşlar bunlar bayağı tehlikeli bir... Allah! Zombiyi gönderdim kullan... Aa bir dakika zombiyi gönderdim diyor. Troll Express zombisi tarafından balon kafa katledildi. Yemin ederim var ya. Ben birazcık sıkıntıya girdim de Allah ne oluyor? Tamam sakin ol sakin ol, ters maske her şeyi geçebilir. Evet şimdi öncelikle bunun bir kaçış yolu olması lazım. Tabii ki var. Öncelikle ne yapıyoruz? Allah'ım baksanıza. Arkadaşlar daha demin ne oldu gördünüz mü? Balon kafa baksana vurunca hasar alıyorum. Bu ne? Bir buçuk kalbim gitti. Yemin ederim. O ne bakayım? Kitap attı balon kafa bir tane. Ne la bu? Dur bakacağım balon kafa. Ters maske bak kitap diyor. Baksanıza vurunca canım gidiyor. Böyle bir saçmalık olabilir mi? Baksanıza bakın bakın hiçbir şey yapamıyorum. Aa, Troll Express zombisine zarar vermeye çalışırken öldürüldü. Ee, şimdi bak ben sinirlendim ama sinirlenmeyeceğim. Durun abiler. Lan oğlum biri bana vuruyor. Lan örümcek. Allah seni kahretmesin. Arkadaşlar kaçamıyorum. Kaç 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 içeri tamam. Oh be.
Ya ben böyle bir şey sipariş vermedim. Ya sen nasıl girebiliyorsun? Git lan. Seninle mi uğraşacağız bir de? Ya balon kafa ben ne bileyim. Bir dakika, sana kitap nasıl geliyor ya? Dur şu kitaba bakalım bir. Kötü balon kafaya diye bir tane kitap gelmiş. Siparişiniz tam istediğiniz yere bırakılmıştır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Troll Express'ten saygılar. Evet. Evet, Troll Express kötü balon kafayı. Aynen anladım. Yani bu çok tehlikeli bir durum. Arkadaşlar galiba ayva yedik. Anam şuraya bakın. Şimdi şöyle bir şey. Biz bunlara hiçbir şey yapamıyoruz ama şu şekilde öldürebiliriz. Roket atma, roket. Ya oğlum arkadan biri. Ya seni var ya, seni var ya mahvederim bak. Ice Age'i bastım lan. Heh. Ne oldu? Ne oldu? Balon kafa dur, yardıma geliyorum. Yardıma geliyorum. Ölmüyorlar arkadaşlar. Şuna bakın. Ölün bakalım. Eyvah. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Allah var var. Sıkıntı var. Yemin ederim. Aha o donmuş, tamam sıkıntı yok. Tekrardan sıkıntı var. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyoruz. Şimdi öncelikle benim bir şekilde bunlardan kurtulmam lazım. Balon kafa gel gel yanıma gel yanıma gel. Nerede bu? Evinin üstüne çık. Evinin üstüne çık. Ya baksanıza Speedy Spider sen mi geliyorsun bir de? Bak bir de vuruyor. Ya bırak beni. Heh, geldim. Gelemiyorum. Balon kafa ayva yedik. Dur çıkamıyorum. Aa, çıkayım artık ne olur. Neredeyim ben Allah'ım yarabbim, böyle bir yer yok. Ya baksanıza. Ya bu Speedy Spider'ı da şimdi var ya bak vallahi billahi yemin ederim. Aa geliyor. Tamam gelme lan artık. Seninle mi uğraşacağız ya? Balon kafa evinin üstünde dur diyeceğim de bu nasıl bir blokla? Arkadaşlar şuraya bakın. Hadi bakalım. Tak. Heh, tamam. Gel gel evinin üstündeyim. Evinin üstündeyim. Arkadaşlar bayağı fazla enteresan. Evet iskeletler de var. Şimdi bu, biz bunu nasıl yok edeceğiz bilmiyoruz ama. Gel gel buraya gel gel. Şimdi öncelikle gel bakayım sen. Dur bekle. Dur bekle. Heh. Tamam. Tamam ben seni ben seni arkadaş ekledim. Sana hasar vermeyecek. Kıralım bunları. Ee, şimdi nasıl kıracağız? Onu onu bir düşünmeliyiz. Nereden çıkıyorlar? Ah, spawner var orada. Allah. Neredeler balon kafa? Tamam bekle, onları onları öldüreceğiz ama öncelikle şöyle bir tane vursam. Aa böyle vurunca bir şey olmuyor. Kara delik aç. Dur bakayım. Aa bir şey değil mi? Bunlarla vurunca ben hiçbir şey hasar almadım. He vurabiliyor. Ee, arkadaşlar şöyle bir tane daha kara delik açıyorum. Bunlar birazcık daha hasar görsün. Balon kafa çıkmış. Git lan. Tamam kaç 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 gel. Gel gel kaç kaç kaç. Şimdi şuradaki şeyleri kıracağız. Öncelikle <gasps> o nasıl bir ok? Arkadaşlar vallahi billahi hiçbir şey yapamıyoruz. Bak ne zırhımız var ne bir şey. Selamünaleyküm abi. Kır şunu kır şunu. Baksanıza. Troll Express iskeleti bile almış. Bunu nasıl halledebiliriz? Yemin ederim var ya köy istila halinde. Arkadaşlar ben şöyle yavaştan yavaştan çaktırmadan. Ya örümcek bıraksana beni. He, tamam kıracağım kıracağım. Kırdım. Oh ne? Madenci yorgunluğu geldi, gördünüz mü? Oo, balon kafayı neler neler yapıyorlar. Geliyorum balon kafa, yardıma geleceğim sana. Gelemiyorum. Ee, öncelikle balon kafaya yarışmada başarılar diliyoruz. Niye çıkamıyorum ben? Geleceğim yanına. Geldim. Selam. Nerede bunlar? Baksanız arkadaşlar ne yapacağız bunları? Allah! Şunlara bak. Bir sürüler. Arkadaşlar biz buradan nasıl kurtulacağız? Bu arada bu videoyu şöyle bir güzel bir like sesi gelsin de biz de ona göre Troll Express'ten bir şeyler alalım. Valla.
He, şimdi aklıma geldi. Ben bu glitch çubuğuyla vursam bu zombilerin zırhları gitse ne olur? Gel bakalım. Olmuyormuş arkadaşlar. Tamam, olmuyormuş. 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 Ölüyorlar, ters maske saldır da balon kafa olmuyor yani. Şimdi bize... <gasps> Ah, tamam lütfen beni öldürmeyin. Şimdi bize güçlü çubuk lazım. Tabii ki o güçlü çubuk. Evet. Aha bende bir tane yay var. Ama başka hiçbir şey yok. Vallahi var ya biz bunu halledemeyeceğiz arkadaşlar. Bugün halledemeyebiliriz. Baksanıza. Hayır hayır hayır. Baksanıza vuruyorum bak. Gördünüz mü? Benim canım gidiyor. Eyvah. Lan bırakın balon kafayı. Gelin bakalım buraya. Böyle böyle öldüreceğiz. Bunların zırhları falan var. Aha. Şapka açıldı dedi. Ne şapkası be? Şimdi çaktırmadan bunların zırhlarını çalsam nasıl olur? Hop selamünaleyküm. Tamam. Hop şunu giy bakalım. Arkadaşlar bir şey değil mi? Zırhlar da bayağı güzel. Zırhlara bakın. Zırhlar bayağı iyi. Şimdi ben hızlı bir şekilde şurada da bir tane spawner var. Onu da kırarsam çok güzel olur. Aa bak şey spawner'ın oraya gelince. Tamam abi bırakın ya, ben sizdenim. Ben sizdenim. Hop girdim. Burası burası sihirli bir mekan. Buraya girerseniz lanetlenirsiniz. Heh tamam. Tamam sıkıntı yok arkadaşlar. Lanetlenirsiniz dedim de giremiyorlar. Anam zırhıma bakın. Aa balon kafa buraya giremiyorlar. Korkunçlar. Vallahi bilmiyorum balon kafa ne yapacağız bilmiyorum ama fazladan zırhım oldu. Aha buraya bir tane şundan atsam. Tamam sıkıntı yok balon kafa. Bunlar kontrollü. Hadi gel buradan kaçıyoruz. Tam sol taraftan kaç. Kaç. Kaç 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 arkadaşlar. Nasıl halledeceğiz bunu bilmiyorum ama. İnanılmaz şekilde lan oğlum okulu patlatma. Biz biz burayı terk mi etsek ne yapsak ya? Vallahi bilmiyorum. Dur bakalım. Dur bakalım. Hemen hızlı bir şekilde şuradaki spawner'a hemen doğdular bak. Aha kırdım mı? Vallahi kırdım galiba. Arkadaşlar sanırsam bir tanesi daha gitti. Hızlı bir şekilde şöyle uzaklaşalım. Merhaba abi kolay gelsin. Bak bana öyle artistik yapma. Bana yürümek atma. Nerede bu? Kırıl. Hayır. Kırdım mı? Vallahi kırdım. Yemin ederim yanlarında böyle top gibi sektirdiler beni. Vallahi billahi bak sucunu çökertecekler. Şunların hallerine bak lan. Creeper'lar bari siz gidin abicim Allah aşkına ya. Ne oldu? Dondurdum sizi. Sizi donduramıyorum abiler. O zaman size kara delik. Tata bay bay. Şimdi az bir şey spawner kaldı. Spawner sipariş etmiş. Troll spawnerlar valla. Şimdi bunları da temizlersek e, birazcık rahatlarız ama görünme... Aa bir şey diyeceğim, benim görünmezlik bıçağım nerede? Dur bakalım. Dur bakalım uzaklaşalım bir. Balon uzaklaş uzaklaş. Tepesine çıksam. Aha. <laughs> Lan köyü patlatma sakın. Daha yeni temizledik zaten. Görünmezlik çubuk yok. Aha. Vallahi beni göremezseler sıkıntı da yok arkadaşlar. Şöyle hemen. Evet. Onu çalıştıramadım ama olsun. Nasıl öldüm anlamadım Allah. Dibimde creeper patladı. Creeper. Görünmez oldum. Vallahi hile bunlar. Görünmezken nasıl görüyorsunuz beni? Ya neredesin? Niye kaçtın? Kaçmadım be. Kaçmadım. Dur bekle, görünmez oluyorum. Şimdi kıracağım onları. Hadi bakalım. Aha görmediler. <laughs> Ne kadar eziksiniz la siz. Şunu kır bakalım.
Haha, ne oldu? He? <laughs> Bak arkadaşlar, madenci yorgunluğu geliyor şeylere gidince. Balon kafa uzaklaş uzaklaş. Halledeceğiz halledeceğiz. Dur bakalım başka nerelerinde var? Nereden geliyorlar? Baksanız arkadaşlar şuraya bakın ya. Vallahi billahi. Elleri açık. Ellerinde olabilir. Ellerimde çiçekler. Kapında sırılsıklam. Trollensen bir gün şaşırmam. Beni böyle trollsüz. Tamam, görmediler. Şunu da at gitsin. Aman sakin ol sakin ol. Sakin ol. Anam gördü ya. Aha aha. Ya tam kırıyordum ya. Kendime çekeceğim. Kır heykeli dedi arkadaşlar. Vallahi billahi çok zor bu da. Durun bakalım, yapacağız şimdi. Tak şuraya, tak şuraya. Tamam. Bekle, kır şunu, kır şunu, kır şunu. Lan oğlum ne ara gördünüz be. Gelin hadi, ne oldu noobsunuz diyor. Arkadaşlar galiba şöyle bir şey yapacağız. Bak şimdi bak bak. Buradan kırmaya başlıyorum abicim. Kıramıyorum. Ana! Korumalı yapmışlar. Vallahi korumalı yapmışlar. Arkadaşlar şuraya bir dakika sakin oluyoruz. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aşağıya doğru birazcık. Madenci yorgunluğu veriyor arkadaşlar. Durun bakalım. Şurayı kırarsam. Anam kırdım. Gitti mi? Gitmedi. Bekle. Aa, daha fazla. Daha fazla geliyor. Balon kafa. Şuraya bir tane şundan atsam. Hepsini çeker mi? Ha, ne oldu? Ne oldu koçum? Gidiyorsunuz. Teker teker. Ya slow time diye bir şey vardı arkadaşlar. Bunu yapsaydım. Ee, bunun şeyi bitti. Vallahi daha iyi olurdu ya. Ne yapsak? Dur bakalım. Bunu bunu kırabilsem var ya. Git lan. No. Seni var ya gebertirim valla. Git lan. Oğlum git lan. Vallahi var ya. Ya bende Creeper Explosion vardı. Heh, ne oldu? Kırdım mı? Vallahi kırdım. Bu kırıyormuş ya. Geliyorum balon kafa. Yardıma geliyorum. Vallahi bu sefer tamamladık. Tamam. Allah belanı. Şunu şöyle atamıyorum. <laughs> Balon kafaya bakın kaçıyor. Korkak lan oğlum, bütün köyü patlatmış. Arkadaşlar vallahi var ya. Dur bakalım. Ee, patlamıyor bu. Tamamdır, Keloğlan'ı hallettim diyor arkadaşlar. Baksanıza. <gasps> Seni var ya ayva yedin oğlum. Bana oradan bile bizle uğraşıyor ya. Dur bakalım, kıracağım kıracağım kıracağım, az kaldı. Dur bakalım. Şunlara bir vursam şöyle. Gidin lan. Bak geri çekiyor bana. Bunları nasıl öldürebiliriz? Arkadaşlar bunlar çok zor ölür ya. Dur bakalım şöyle sinsice yaklaşsak. Tamam. Sinsice yaklaşıp. Vurmayın sakın. Biz sizle aynı takımdayız değil mi? Gidin ha. Sizi var ya geberteceğim ama öncelikle şurayı bir kırayım. Şurayı bir kırayım. Şurayı bir kırayım. Aha. Gitti mi lan spandınız? Aha. Heh, ne oldu? Daha da çıkamayacak. Arkadaşlar madenci yorgunluğu <laughs> falan. Ben, ben ölmem. Ben kendim ölürüm. Hadi bakalım. Ölemedim. Allah kahretmesin. Arkadaşlar bak ya yine öldüm ya. Balon kafayı hackledi mi ne yaptı bilmiyorum ama arkadaşlar ben bir uzaklaşayım. Sabah olunca Allah sizi kahretmesin. Öyle bir vuruş yok abi. Elini ayağını öpeyim abi. Tamam bırakmayın bırakmayın ne olur. Arkadaşlar vallahi var ya öldürecekler yemin ederim. Aha sizin dediğiniz gibi yaptım diyor. Ölüyorum ölmüyorum tamam oh be. Güzel oldu diyor. Ya troll maskeden şey almış. Yardım almış arkadaşlar. Vallahi var ya şunu Ee, yok edeceğiz de öncelikle bir sabah olsun, tamam mı? Balon kafa nerede onu bir bulayım. Ana o ne ya? Vallahi burada değişik şeyler var. Neyse bunlara girmeyeyim. Boş verin. Ah geldin mi? Vallahi sabah olsun bunları göstereceğiz. Bak hala nerelere kadar gelmişler. Ee, balon kafa kaç kaç. Duyuyor mu beni? Daha fazla trollemek için iznin verdim diyor arkadaşlar. Vallahi var ya bak seni bir bulursam. Balon kafa neredesin? Acil bir konu. Acil bir konu. Ne oynasın biraz diyor. Aa o ne ya? He, trole yakalanmışlar. Ya bak ya. Bak ya çocuğu hem oyuna davet ediyor. Sonra geri atıyor. Arkadaşlar sunucuyu hacklemiş galiba bu yine. Tamamdır geri attım ha diyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Vallahi var ya bunun hesabını soracağız. End'e gidip onu bir döveceğim ya. Kendinize çok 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 iyi bakın. Ee, Balon Kafa'nın kanalına abone olmayı unutmayın. Bu trollden haberimizin olması lazım. Nasıl olmadı ya? Siz de bir şey yazmadınız arkadaşlar. Vallahi var ya bir de kötü balon kafaya abone olup ajanlık yapmayı unutmayın. Bana da abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Vallahi var ya köyü mahvetti ya. Bu ne be? Ben ilk defa böyle bir troll gördüm Troll Express'te. Ya bilseydim var ya ben yapardım be. Arkadaşlar baksanıza benim videoda yapacağım diyor. İzlersiniz bak. Görüyor musunuz bak. He, sizin söylediğinizi anlamış. Anlamış arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Çaktırmadan bize söyleyin bak. Çaktırmadan tamam mı? Ajanlar var diyor. Vallahi ajanlar ajanları yak arkadaşlar. Vallahi var ya ona bir ne yapalım ya, bir şey bir plan uygularız arkadaşlar. Bir plan uygularız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ben kaçtım. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Ya balon kafayı hem oyuna alıyor. Anam o ne öyle? La zıplıyor bunlar. Hem geri atıyor ya. Yarın atacağım diyor. Vallahi arkadaşlar yarın yine troll atacakmış galiba. Dikkatli olun vallahi.